Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba aziz izleyenler, değerli takipçiler. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah ibadetlerinizi kabul eylesin inşallah. Bugünkü sohbetimizde ilim tahsil etmenin dini açıdan öneminden bahsedeceğiz. Evet, İslam ümmeti maalesef son asırlarda ilmi açıdan bayağı bir geride kaldı. Ancak Allah'ın izniyle kendi küllerinden bir daha dirilme yolunu elbette ki bulacaktır. Zira bugün batıda gelişen ilmin esas temelini Müslümanlar hazırlamıştır. Müminlerin emiri İmam Ali, Allah'ın selamı üzerine olsun, buyuruyor ki: "İtlibul ilme minel mehdi ilel lahdi." Sizler kesinlikle ilmi beşikten mezara kadar talep ediniz, onun peşinden gidiniz. Kitab-ı Kerimimize baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'e Yüce Allah'ın bütün Müslümanlara, müminlere indirmiş olduğu ilk ayet Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Başka bir ayet ise kalemden ve yazıdan bahseder. Zaten ilim tahsil etmenin en önemli araçlarından bir tanesi insanın kitap okuması ve olaylara, hayata, değerlere farklı farklı bakış açılarından bakabilmesidir. Ayrıca ilmi bağlama meselesi de çok önemlidir. Allah Resulüne sordular, ya Resulullah, ilmi bağlamak da ne demek? Buyurdu ki yazıya alarak, yani kayıt altına alarak ilmi bağlayınız diye buyurmuştur. Bugün bütün dinlere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim hariç hiçbir dini kitap, hiçbir semavi kitap oku emriyle başlamamıştır. Ancak Kur'an-ı Kerim oku emriyle başlamıştır. Buradan da ilme ve öğrenmeye ne kadar önem verdiğini göstermektedir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu allazina amenu minkum vellezina utul ilme derecat. Amenne billah, sadakallahul aliyyul azim. Yüce Rabbimiz mealen buyuruyor ki, Yüce Allah sizden iman eden ve ilim alan, yani ilim tahsil eden şahsiyetleri, ilimde yüce bir makama yükselen şahsiyete büyük dereceler, büyük ecirler verir. Yani derecet burada tabii ki makam anlamına geliyor. Yani eğer ilim tahsil ederseniz, Yüce Allah'ın razı olduğu faydalı ilimler tahsil ederseniz, Yüce Allah da sizin değerinizi ve makamınızı kesinlikle yüceltecektir. Tabii birinci şartta iman şartı. Bakın ayette öncelikle iman vurgusu yapmaktadır. يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ. Aranızdan iman eden. İlk önce iman etmek lazım. Tabii İman etmeden önce evet insanın zaten araştırması, tetkik etmesi, analiz etmesi gerekir bilgileri. Körü körüne kesinlikle iman olmaz bizde ve körü körüne olacak iman kesinlikle zarar verir. Hem sahibine zarar verir hem topluma zarar verir. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilim tahsil etmenin ehemmiyetini şu mübarek rivayette bize dile getirmiştir. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim ve muslime. İlim talep etmek her kadın ve erkek Müslümana farzdır. Burada dikkat edin, buraya dikkatleri çekmek istiyorum. Yani ilim tahsil etmek sadece erkeklere farz değil. Maalesef günümüze kadar sözde İslam adına bazı insanlar kız çocuklarının okumasının yanlış olduğunu, okula gönderilmesini, ilim tahsil etmesinin kesinlikle yanlış olduğunu bu yirmi birinci yüzyılda dahi utanmadan dile getiriyor. Oysa Allah Resulü ta bin dört yüz yıl önce kız çocuklarının eğitiminin ne kadar önemli olduğunu, ilim konusunda, ahlak eğitimi konusunda, her konuda hem kız hem erkek çocuğunun eşit şekilde Allah'ın kulları olduğunu, yani kullukta kesinlikle eşitler. Yani ister kadın olsun, ister erkek olsun, hepsi Allah'ın kuludur. Hepsi de ilmi konuda kesinlikle sorumludur. Nasıl ki erkek çocuklarımıza ilim tahsil etmek için destek veriyorsak, okullara, kurslara gönderiyorsak, aynı şekilde kız çocuklarımıza da böyle davranmalıyız. Müminlerin emiri İmam Ali, ilim tahsil etme konusunda kişiye hiçbir şekilde bir ömür, bir yaş belirtmemiş. Aksine ilmi beşikten mezara kadar talep ediniz diye buyurmuş. Peki ilmi talep etmek için gerek ilim talep etmek, gerek diğer şeyler, her şey için bir şeyler kazanmak için insanın bir bedel ödemesi lazım. Belki ilim tahsil etmek için bulunduğunuz bölgede imkanlar olmayabilir. İşte Allah Resulü burada da bize çok önemli mesajlar veriyor. Buyuruyor ki: "Utlubul ilme velev kana bis-sin, utlubul ilme velev bi ru'usil mezabil." İlim Çin'de olsa dahi gidin onu tahsil edin. İlim çöplerin yani mezbelenin üzerinde olsa dahi gidin onu oradan alınız. Elbette ki buradaki kasıt yani ilim tahsil edeceğiniz şahsiyet muhtemelen ahlaksız da olabilir. Bunun çok fazla bir önemi yok. Siz o ilmi ondan alınız. Önemli olan sizin ilmi tahsil etmeniz. Zira müminlerin emiri İmam Ali buyuruyor ki: El ilmu dalletul mu'min fahuzil hikmete velev min ehlin nifak. Zira buyuruyor ki İmam Ali, ilim müminin hakkıdır, emanetidir. Eğer o emanet münafıkta olsa dahi onu almak senin hakkındır. Bu nedenle kesinlikle ilim tahsil etme konusunda farklı görüşlerde olabilir insanlar, farklı inançlarda olabilir.
Müslüman mümin bir insanın bir ateistten ilim tahsil etmesi, ehli kitaptan, inançsızdan ilim tahsil etmesinin hiçbir sakıncası yok. Yeter ki onun inançsızlığından, onun dininden etkilenmesin. Etkilenmemesi için zaten ilimle donatılmış olması gerekir. Olumlu konularda ise etkilenmenin hiçbir sakıncası da yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men ahabbe en yanzura ila utaqa'allah finnar. Kim yüce Allah'ın ateşten azat edilmiş kullarına bakmak istiyorsa felyanzur ilel muteallimin. O zaman öğrenen, eğitim tahsil eden kimselere baksın. Fevellezi nefsi biyedih. Canım elinde olan Allah'a andolsun ki مَا مِنْ مُتَعَلَّمٍ يَخْتَلِفُ اِلَى بَابِ الْعِلْمِ اِلَّا كَتَبَ اللّٰهُ لَهُ بِكُلِّ قَدَمٍ عِبَادَةْ سَنَةٍ. Allah'a andolsun ki kim ilim tahsil etmek için adım atarsa, ilim tahsil etmek için attığı her adım için Yüce Allah ona bir yıl ibadeti sevabını verecektir. Ve ben Allahu bikilli kademin medineten fil cenneh. Yüce Allah onun için cennette şehirler inşa edecektir. Ve yemşi alel ard ve hiye testağfiru leh. O öğrenci, ilmi talep eden kimse yeryüzünde seyir halindeyken attığı her adım için toprak dahi onun için istiğfarda bulunur. Ve yemşi ve yasbih mağfuran lehu. O yürürken veya sabahlarken Yüce Allah onun günahlarını bağışlar. Ve şehidetil melâiketu ennehum utaka Allah minan nar. Melekler de o ilim tahsil etmek için çaba harcayan kimselerin cehennem ateşinden azat olduklarına dair şehadette bulunur. Burada İmam Cafer Sadık'ın bu tarihi sözünü söylemeden geçemeyeceğim. Kesinlikle her Müslümanın, her müminin bu sözü altın harflerle evine yazması gerekiyor. Buyuruyor ki İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun. Men lem yasbir ala taallumil ilmi ve ta'abehu sabara ala şakavetil cehli ve zilletehu. Kim ilim tahsil etmenin meşakkati ve zahmetine katlanmaz ise o zaman cehaletin şekaveti ve zilletine katlanmak zorunda olur. Allah Resulü ilmin hakkı nedir diye sorulunca şöyle cevap verdi. El insatu leh. İlmin hakkı onu işitmektir, kulak vermektir. Buyurdular ki thumma meh, daha sonra nedir ey Allah'ın Resulü? Kâle el istima'u leh. Dinlemektir, yani ilmi o sözleri, o ilmi sözleri dinlemektir diye buyurdu. Kıyleme, daha sonra nedir diye sorulunca buyurdu ki el hafzu leh, onu kesinlikle ezberlemek, yani iyice algılamak, anlamak söyleneni. Burada üç tane basamak belirdi. Birincisi kulak vermek, ikincisi dinlemek, üçüncüsü onu iyice anlayıp hıfz etmek, yani ezberlemek. Kıyle thumme meh, daha sonra nedir diye sorulunca Allah Resulü buyurdu ki el amelu bihi, yani o öğrendiğin ilmi tabii eğer doğruysa, hakiki ise o ilimle amel etmektir. Sonra buyurdular ki thumme meh, daha sonra nedir ey Allah'ın Resulü? Buyurdu ki thumme neşrahu, daha sonra onu insanlar arasında yaymaya çalışmak. Demek ki ilim tahsil etmek, ilmi amel etmek ve insanlar arasında yaymak o ilmi tamamlar. İlk önce kulak vermek lazım. Sonra iyice anlamak lazım. Nedir buradaki anlamak? Yani hak olup olmadığını iyi anlamak lazım. Çünkü kulak verdiğimiz, işittiğimiz her bilgi doğru değildir. Onu iyi bir analizden, muhakemeden geçirmemiz lazım. Daha sonra eğer hak olduğu anlaşılırsa onunla amel etmek hepimizin farzıdır, hepimizin boynunun borcudur. Yok batılsa onu reddetmek lazım. Eğer haksa amel ettikten sonra onu neşretmek lazım. Yani onu öğretmek lazım, yaymak lazım diye buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Tabi yaşadığımız dönemlerde çok farklı farklı ilimler var. Hem insana ve insanlığa faydalı ilimler var. Bununla beraber hiçbir faydası olmayan çok şey var. İşittiğimiz çok şey vardır. Bu nedenle Allah Resulü ve Ehl-i Beyti Resulullah hem bize kişisel olarak hem topluma faydalı ilimler tahsil etmemiz yönünde vasiyette bulunmuştur. Şöyle buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. وَعْلَمْ اَنَّ قَلْبَكَ وِعَاء. Bunu çok iyi bil ki senin kalbin, yani aklın bir kap gibidir. فَانْظُرْ مَاذَا تَحْشُ وِعَاكَ. Öyleyse bu kapa ne doldurduğunu çok iyi bil. Yani bu kaba herhangi bir şey doldurma. Sadece faydalı olan şeyleri doldur. Sadece faydalı olacak şeylere kulak ver. Müminlerin emiri İmam Ali, ilim ehlinin ve ilmin ne kadar faziletli ve önemli, mühim olduğunu şiirinde şöyle dile getirmiştir. وَمَا الْفَضْلُ إِلَّا لِأَهْلِ الْعِلْمِ إِنَّهُمْ عَلَى الْهُدَى لِمَنْ اسْتَهْدَى أَدِلَّاءُ وَقِيمَةُ الْمَرْءِ مَا قَدْ كَانَ يُحْسِنُهُ وَالْجَاهِلُونَ لِأَهْلِ الْعِلْمِ أَعْدَاءُ فَقُمْ بِعِلْمٍ وَلَا تَبْغِي بِهِ بَدَلًا فَالنَّاسُ مَوْتَى وَأَهْلُ الْعِلْمِ أَحْيَاءُ. Allah'ın selamı müminlerin emiri İmam Ali'nin üzerine olsun şöyle buyuruyor şiirinde. وَمَا الْفَضْلُ إِلَّا لِأَهْلِ الْعِلْمِ اِنَّهُمْ. Hiç şüphe yok ki fazilet ve makam değer kesinlikle ilim ehlinindir. عَلَى الْهُدَى لِمَنْ اسْتَهْدَى اَدِلَّاءُ. Zira hidayete ihtiyaç duyan insanların hidayetçileridir ilim ehli.
وَقِيمَةُ الْمَرْءِ مَا قَدْ كَانَ يُحْسِنُهُ. Her insanın değeri yaptığıyla, yapabildiğiyle ölçülür. Bir manası bu. Bir başka bakış açısı var bu beyit için. Diyorlar ki kıymetul mer'i mâ kad kâne yuhsinuhu. Her insanın değeri uğraştığı ilim dalının ehemmiyetiyle ölçülür. Hangi ilim dalıyla uğraşıyorsa, hangisini başarabiliyorsa onunla kesinlikle mukarene edilir diye buyuruyor İmam Ali. Vel cahilûne li ehlil ilmi a'dâ'u. Kesinlikle cahiller ilim ehlinin düşmanıdır. Onları sevmez, onlardan hoşnut olmaz ve onların huzurundan dahi giderler, bulunmak istemezler. Fakum bi ilmin ve la tatlib bihi bedelen. Sen ilim icra et ve buna karşı bir bedel talep etme. Fennâsu mevtâ ve ehlul ilmi ahyâ'u. Hiç şüphe yok ki insanlar ölüdür ancak ilim ehli canlıdır, hayattadır, haydır. Allah Resulü, müminlerin emiri İmam Ali, Ehli Beyti Resulullah, Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah yani İslam dininin bütünü ilme çok değer vermiştir ve ilimle uğraşmayan insanları cahil olarak nitelemiştir. Cahil insan da en tehlikeli insandır. Onun ne duası ne ibadeti de Allah katında makbul değildir. Elbette ki bütün insanlar alim olamaz. Burada önemli olan mesele bir insanın ilim tahsil etmek için çaba harcaması en azından. Elbette ki herkes alim olamaz. Ancak herkes ilim tahsil etmek için en azından çaba gösterebilir. Allah'ın, Yüce Allah'ın istediği de aslında kuldan budur. Bir çaba, bir mazeret, bir cihat bu arzulanmakta, bu istenmektedir. Ancak ilim tahsil etmeye nereden başlanmalı? Bu da çok önemli. Bakın İmam Cafer Sadık ne buyuruyor? Özellikle dini ilimler için söylüyorum ben. Şöyle buyuruyor. Edebu'd-din kabled-din. Men la edeben lehu la dinen lehu. Edep öğrenmek, dini ilimleri öğrenmekten önce gelir. Kimin edebi yoksa dini de yoktur. İlk önce bir edep, erkan öğrenmek lazım. Bu aslında ahlaki ve erdem kurallarıdır. Yani dini ilimlere derinlemesine dalmadan önce ilk önce erkanı bilmek lazım. Bunu şeriat üzerinden anlayacak olursak, yani dini bilimler, eğitimler, ibadetler üzerinden alacak olursak şu mesajı veriyor. İlk önce bir kulun farz zahiri ibadetleri öğrenmesi gerekir ki daha sonra bu zahiri ibadetlerin kalbine ve manalarına insin. Ancak ilk önce usul ve erkan Adab ve erkan bilmek ve öğrenmek gerekir. Yani İslam'da edep erkan önceliklidir. Bu ilk basamaktır. O basamağı atmadan önce dini ilimler tahsil etmenin çok bir manası olmaz, eksik kalır. Ve bu eksik temel eksiktir. Yani herhangi bir eksik de değildir. Bakın milli ozanımız ve pirlerimizden Yunus Emre ne diyor bununla ilgili? Gezdim Şam ile Halep, eyledim ilmi talep. Meğer ilim bir hiçmiş, illa da edep, illa da edep. İlk önce edep, adab, erkan dediğimiz değerlerimiz, bunları tahsil etmek lazım. Hem çocuklarımıza öğretmek lazım, hem öğrencilerimize öğretmemiz lazım, hem de bizim en iyi şekilde öğrenmemiz lazım ki daha sonra dini ilimlerin içine gittikçe derinleşelim. Allah cümlemizi ilim talep eden kullarından eylesin inşallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.